on altıncı haftamız Yunan sanatı, Yunan kültürünü ele alacağız. Yunan sanatını ele almamızın temel nedenlerinden bir tanesi tekrar mahiyetinde, yani hatırlatmak mahiyetinde. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi Yunan sanatının Batı sanatının e, temelini teşkil etmesi, e, bugünkü sanatı dahi e, etkilemesi e, ya da işte bugünkü sanatın da e, temelini atması açısından önemli. E, tabii Yunan kültürünü ele alacağız, Yunan sanatını ele alacağız, Yunan tarihini ele alacağız. E, kısaca e, sanat tarihinde e, bir dönüm noktası olan Batı sanatının, Ön Asya sanatının e, temelini de oluşturacak olan e, bir sanat anlayışı e, Yunan sanatı. E, tabii bu e, Yunan'la başlayıp daha sonra e, Helenistik dönemle birlikte e, Yunan kültürünün e, ve sanatının Doğu'ya kadar ulaşması, Doğu ve Batı sentezini gerçekleştirmesi nedeniyle önemli kilometre taşlarından bir tanesini oluşturmaktadır. Evet, Yunan tarihi. Önce Yunan tarihini ele alacağız. Antik Yunan uygarlığı dünya tarihinde varlık göstermiş en önemli medeniyetlerden biriydi. Felsefe, matematik, edebiyat ve sanat dallarında büyük gelişmeler kaydeden Antik Yunanistan, adeta günümüzün Batı uygarlığının da temelini atmıştır. Antik Yunan'ın mirası Roma İmparatorluğu tarafından devralındı ve üzerine askeri, mimari, hukuki dallarda gelişmeler eklendi. Böylece günümüzde Avrupa'nın sahip olduğu tüm değerleri ortaya atmış oldu. Yunan'ın da böyle bir özelliği var.
E, tabii Yunan e, tarihini biz e, çok geniş olarak ele almamız mümkün. E, Yunan e, Minos'ta başlayan bir kültürel e, değişim, dönüşüm, e, Girit, e, Miken e, ve sonra Yunan e, tarihi e, özellikle e, on ikinci yüzyılda Akaların bölgeye gelmesiyle birlikte e, farklı bir e, sanatsal oluşum göstermeye başladı. E, sekizinci yüzyıllarda e, itibaren e, savaşların getirmiş olduğu yıkımlar e, sona ermiş ve sekizinci yüzyılda Yunan uygarlığı uyanmaya başlamıştı. Zaten Homeros'un e, destanlarında da gördüğümüz gibi e, Yunan e, kültürünün özellikle denizcilikle uğraşması sonrasında e, hem uzak doğu, şey uzak doğu pardon, e, hem e, Doğu Akdeniz, e, yanlış söyledim, Doğu Akdeniz, e, Anadolu, e, Mısır e, ve İtalya, e, kuzeyde de işte Ege Denizi'nden e, Çanakkale, oradan da e, Kırım'a kadar uzanan bölgeleri e, kapsamakta. E, bu açıdan bakıldığında e, Yunan kültürünün doğmasındaki en önemli nedeni e, biz özellikle denizcilikle e, olan uğraşları dolayısıyla e, farklı kültürleri e, tanıma olanağına sahip olmasıydı. E, tabii e, coğrafi yapısına baktığımız zaman e, ilk dönemlerde tarımla uğraşan e, Yunan toplumunun e, tabii tarımın getirmiş olduğu e, biraz da coğrafyanın engebeli olması, işte dağların e, birbirini kesmesi ilk çağlardan beri Yunanistan'la e, Avrupa e, ya da işte Balkanlarla olan bağlantısı e, zor sağlanıyordu. Bundan dolayı da ulaşım e, zor sağlanıyordu. Bundan dolayı e, Yunanlılar e, ilk çağlardan beri daha fazla kazanacakları ticarete yöneldikleri görülmüştür. E, tabii adaların birbirine yakın olması dolayısıyla e, denizcilik çok cazip gelmiş. Ha, denizciliğin getirmiş olduğu e, hem e, ticaretle uğraşma sonrasında zenginleşmelerini sağlamış, hem de Doğu Akdeniz, e, Mısır, e, Anadolu gibi kültürlerden de etkilenmesini ve bu kültürleri yakından tanımalarına da neden olmuştur. Ee, Antik Yunan'da modern anlamda bir devlet anlayışının olmadığını görmekteyiz. Bunun yerine siyasi açıdan yetkilendirilmiş ve aktif katılımcı vatandaşlardan meydana gelmiş devletsiz bir topluluk, bir vatandaş devletinin olduğunu görmekteyiz. Buna bağlı olarak polis e, coğrafi anlamda değil her zaman üyeleri bağlamında adlandırılır. Atina her zaman Atinalılar olarak geçer. E, vatandaşlık, eşitlik ve tüm siyasi, adli ve idari faaliyetlere katılmayı da kapsar. Dolayısıyla poliste yönetilen, e, yöneten ve yönetilenlerin karşılıklı sahip olduğu güçler ya da yetkiler kanunen belirlenmiş haklarda bulunuyordu. E, tabii e, siyasi açıdan bakıldığında e, Yunanlar ilk çağlardan beri, e, ilk dönemlerden beri, pardon çağlardan, ilk dönemlerden beri e, kent site devleti halinde yönetiliyordu. E, bu e, yapı ise Yunanların bir araya gelip e, bir e, Yunan e, kavramı altında toplamasını, toplanmasını engellemiştir. Yani e, kent site devletler siyasi olarak bağımsızlıklarına düşkün oldukları için e, parça parça özellikle e, işin içine bir de demografiyi kattığımız zaman e, özellikle kıyı kentlerinde yerleştikleri ve buralarda da ticaret yaptıkları bilinmektedir. E, İtalya'dan Doğu Akdeniz'e kadar, Çanakkale'den e, bugünkü Ukrayna'ya kadar olan bölgelerde e, ticaret yaptıkları e, bilinmektedir. E, ticarette e, az önce anlattığım gibi e, kültürün oluşması için e, maddi gücü sağlarken e, toplumlarla olan, farklı toplumlarla olan ilişkilerde e, özellikle e, sanatını, e, mimarisini, e, felsefesini, e, matematiğini, yani kısacası e, Yunan e, sanatından kültürüne kadar hemen hemen her alanda ne yapmıştır? Etkilemiştir.
Evet, e, Antik Yunan e, siyaset teorisi devlet müdahalesinin tersine öz denetim ve kendiyle ilgilenmeyi zorunlu kılar. E, vatandaşlar ancak kendilerini kontrol edebilir, yönetebilirse diğerini yönetme becerisine sahip olurlar. Bunun aşılması Yunanlar tarafından hubris olarak tanımlanır ve gayri resmi yollarda kınanır. E, Delphi Apollo tapınağındaki kendini bil ya da hiçbir şeyden aşırılığa kaçma anlayışı bu bağlamda özellikle milattan önce beşinci yüzyılda siyasi bir anlam kazanmıştır. Bu yeteri kadar kurumsallaşmamış yürütme organlarının bir sonucu olarak da ne yapılabilir? Görülebilir. E, tabii felsefenin e, sanat üzerindeki etkisini biz çok daha e, bariz biçimde görmekteyiz. E, Yunan felsefesi olduğu gibi sanatına da yansımış, e, sanatta vücut bulmuştur. E, ilk dönemler, seramik dönemi dediğimiz dönemlerde e, özellikle Minos e, uygarlığının e, etkisini görmekteyiz. E, tabii daha sonraki dönemlerde arkaik üslup dediğimiz özellikle sekizinci yüzyıldan altıncı yüzyıla kadar olan bir dönemi kapsamakla birlikte e, tabii bu heykellerin e, daha çok Mısır'dan etkilendiğini söylememiz gerekmektedir. E, bu heykellerde anatomi bir mükemmelliğin bulunmadığı, e, dengeyi sağlamak için işte bacaklardan bir tanesinin öne atılmış olduğu e, ya da işte e, parmaklarının e, sıkıldığını, yani yumru haline getirildiğini görmekteyiz. E, tabii bu dönemde e, henüz o optik gözlemin gerçekleşmediğini, e, tabii bu dönem sanatçının bir e, amatör dönemi olduğunu da söylememiz mümkün. E, ama e, Yunan e, sanatçısı özellikle altıncı yüzyıla yaklaştığında artık e, vücuttaki anatomi e, bilgisini e, getirmiş olduğu e, ustalığı heykellerinde yansıtmaya başlamış ve bir klasik Yunan e, sanatı oluşturabilmiştir. E, altıncı ve beşinci yüzyıl klasik Yunan sanatı diye adlandırılıyor. E, biz de çalışmalarına baktığımız zaman heykel çalışmalarını, e, işte Yunan e, tanrılarının e, Yunan e, tanrı imgesinin e, taşta soyutlandığı, şey somutlaştığını e, ve Yunan e, tanrılarını e, ele aldıkları e, görülür. E, bundan dolayı da e, bu heykellerde anatomik kusursuzluk vardı. E, tabii bununla birlikte yüzlerdeki ifadesizlik, e, bir de yapılan heykeller genç e, yaşı e, temsil eder. E, özellikle bir insanın yirmi beş yaşlarını e, temsil eder. Tabii bunun böyle olmasının temel nedeni e, Yunanlar <clears throat> tanrılarını ideal gördükleri için herhangi bir vücut e, kusuru bulmamız e, imkansız, imkansızdır. E, bundan dolayı da bu dönem heykellerine baktığımız zaman arkaizmin e, amatörlüğü tamamen ortadan kalkmış, e, anatomik bir mükemmelliği getirmiş. E, tabii bu e, anatomik mükemmellik e, aynen e, devam etmiştir. Ama dördüncü yüzyılda özellikle e, Yunanistan'ın e, Makedon orduları tarafından işgali e, ve İskender'in Hint seferiyle başlayan süreç, yani bizim Helenistik sanat dediğimiz e, ya da Helenistik e, uygarlık dediğimiz, kültür dediğimiz e, toplam üç yüz yılı kapsayan bir dönemdi. E, bu dönemde e, Yunan e, sanatı e, daha da e, farklılaşmış. E, Doğu etkisi ve Batı senteziyle birlikte e, yeni bir e, açıdan sanatçı e, el almaya başlamış. E, bu dönem e, çalışmalara, heykellere e, baktığımız zaman e, yüzlerdeki ifadesizliğin tamamen ortadan kalktığı, e, yüzlerde acının, e, sevincin, e, coşkunun e, ele alındığı, yani ifadenin oluştuğunu görmekteyiz. E, bunun yanında bir de e, özellikle sıradan insanların ele alındığını görmekteyiz. Yani Helenistik sanat e, bir nevi artık topluma açılımının, açılımın başladığını, e, sıradan insanın e, sanata konu edindiğini görmekteyiz. Tabii bunu bir Yunan klasik döneminde e, görmemiz e, mümkün değildir. E, bu açıdan bakıldığında e, Yunan sanatını biz e, özellikle üç dönem bazı sanat tarihçiler seramik dönemi de e, ele aldıklarsa dört olarak adlandırıyor.
E, tabii biz e, üç dönem olarak ele almamız gerekiyor. E, bunlardan bir tanesi arkaik dönem, e, ikincisi e, klasik dönem, üçüncüsü ise Helenistik dönem diye ele almamız mümkündür. E, tabii Helenistik sanatın daha sonra Roma e, büst sanatında da e, çok büyük etkileri olduğunu göreceğiz. E, dersin başında da felsefe ile sanatın e, birlikte ilerlediğini, e, felsefenin sanatta önemli e, katkıları olduğundan bahsetmiştim. E, Helenistik dönemde de iki e, felsefi anlayışın e, Helenistik sanatı etkilediğini e, söylememiz mümkün. E, bunlardan bir tanesi Epikür felsefesi, ikincisi Stoa felsefesi. Epikür felsefesi ile Stoa felsefesinin temelinde insana yönelim vardı. Yani e, insanı e, felsefenin merkezine oturtan bir anlayış vardı. E, Helenistik felsefesi e, ve sanatının da e, felsefede olduğu gibi artık e, sanatın insana yöneldiği, insanı ele aldığını görmekteyiz. Ee, Yunan klasik döneminin aksine e, Helenistik e, sanatında e, insanlar, yani e, somut bir insanın ele alındığı, toplumdaki bir insanın ele alındığı, onu acılarıyla, sevinçleriyle, e, düşleriyle birlikte ele aldığını görmekteyiz. Bu yüzden de ifadeye önemli bir yer verilmiş, yüzlerde ifade gelmiş e, ve gerçekçi bir anlayışla ele alıp yansıtmaya başlamışlardı. Bu açıdan bakıldığında klasik Yunan bir ideal sanat olarak nitelendirirsek, Helenistik sanatı ise realist bir sanat olarak ele almamız mümkün. Evet arkadaşlar, konuyu tekrarlayacağım ve konumuzu bitireceğim. Antik Yunan uygarlığı dünya tarihinde varlık göstermiş en önemli medeniyetlerden bir tanesi. E, felsefe, matematik, edebiyat ve sanat dallarında büyük gelişmeler kaydeden Antik Yunanistan adeta e, günümüzün Batı uygarlığının da temelini atmıştır. Antik Yunan'ın mirası Roma İmparatorluğu tarafından devralındı ve üzerine askeri, e, mimari, hukuki dallarda gelişmeler eklendi. Böylece günümüzde Avrupa'nın sahip olduğu tüm değerler ortaya çıkmış oldu.
E, Antik Yunanistan'da modern anlamda siyasi olarak ele aldığımız zaman e, biz e, Antik Yunan kent site devleti biçiminde yönetildi. E, kentlere de polis adı verildiğini söylememiz gerekiyor. E, tabii siyasi bir birliğe hiçbir zaman ulaşamadılar. E, bunun nedeni e, Yunanlı kent e, site devletlerinin e, özgürlüğüne aşırı düşkün olması nedeniyle her zaman birbirinden bağımsız e, ve kopuk bir şekilde yaşamaya devam ettiler. E, bu da tabii e, bu siyasi e, yapılanmanın e, felsefeye de büyük bir katkısı oldu, sanata da büyük bir katkısı oldu. E, biz bu kent site devleti e, yapıyı e, daha sonra İtalya'da e, göreceğiz. İtalya'da da benzer bir e, yapı söz konusu olmuştu. E, tabii bu e, kent site devletlerinin en önemli özelliği e, genellikle e, sanata, e, felsefeye e, değer vermeleri, bunun nedenidir. E, ticaretin getirmiş olduğu zenginliğin e, zamanla bu sanatta ve felsefeyi finans etme amacıyla kullanıldığı görmekteyiz.